Biz havacılığı çok yakın bir yerinden yakalamışız. Çok güzel bir noktadan. Dünyada en fazla 3 yıl geriden. Yani Almanlar jet yaparken jet teknolojisine yakın uçaklar üretebilmişiz Türk Hava Kurumu'nun fabrikalarında. Fakat Temmuz, yanlış hatırlamıyorsam tarihi, 1947'de Amerika ile yapılan bir anlaşma sonrasında maalesef bizim havacılık sektörümüz ölüme terk edilmiş. Devam eden süreçte de Türk havacılık sektörü, bunun için Atatürk'ün Uçakları kitabını okuyabilirsiniz. Çok önemli bilgiler veriyor. Yine İş Bankası'ndan yayınlanan iki farklı kaynak kitap var Türk havacılık sektörüyle ilgili. O dönemde sektörün nasıl akamete uğratıldığı ve bu havacılık sektörünün büyümeden nasıl adene mahkum edildiğiyle ilgili. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasını ben art niyet aramak istemiyorum ama çok da iyi niyetli bulmuyorum. Çok bir şeyleri gölgelemek istemiyorsa eğer, bir şeylerin üzerine örtmek istemiyorsa eğer, ikinci bir havacılıkla ilgili başlayan serüvenimizi, daha ben bununla ilgili savunma sanayinde çalışan, bu sektörde çalışan, farklı savunma sanayi sektöründe çalışan çok sayıda gençle bu konuyu konuştum. Nedir? Nereye gidiyor? Biz mi abartıyoruz? Gerçek bu mudur? Bunun ötesi ne? Ben isterdim ki Hürkuş'la Kaan taksi yaparken Sayın Kılıçdaroğlu da Sayın Cumhurbaşkanı'yla orada yürüsün birlikte ve desin ki evet, biz bu sektörü 60-70 yıl geriden takip ediyoruz ama 5. nesille başlıyoruz. Bu daha yeni adım. Bundan çok daha iyisini yapacağız. Eğer biz iktidara gelirsek mevcut iktidarın çok daha iyisini, çok daha yerlisini, %80 değil %100 yerli yapacağız. Bizim çocuklarımız olacak. Biz işte Amerika'dan eleman getireceğiz demekle havacılıkta yerlilik, millilik ya da muhteşem işler olmuyor. Ben buna böyle bakıyorum. Teşekkür ederim.